Memeliler. Memeliler omurgalı ve sıcakkanlı hayvanlardır. Vücut sıcaklıkları sabit olup çevre koşullarına bağlı olarak değişiklik göstermez. Hem dişi hem erkek bireylerinde ter bezleri bulunur. Ek olarak dişi bireylerinde süt bezleri de bulunur. Bu sayede dişi bireyler yavrularını süt ile besleyebilirler. Kalpleri dört bölümden oluşmuştur. Böylece temiz kan ile kirli kan karışmaz. Kapalı dolaşım sistemine sahiptirler. Kulak kepçesi bulundururlar. Bazı canlılar ise yaşadığı ortama göre adaptasyon geçirerek bu yapılarını köreltir. Akciğer solunumu yaparlar. Akciğerlerde solunum yüzeylerini artıran alveol adı verilen keseciklere sahiptirler. Olgun alyuvar hücreleri daha fazla gaz taşıyabilmek için çekirdek bulundurmaz. Vücutları kıllarla çevrilidir. Fakat bazı türlerin adaptasyona uğrayarak neredeyse pürüzsüz bir hal almıştır. Göğüs ile karın boşluğunu ayıran kaslı diyaframa sahiptirler. Memelilerde sadece iç döllenme görülür. Koyunlar sütünden, yününden ve etinden yararlanan uysal hayvanlardır. Burun kısımları çıplak ve nemli, vücutları kalın kıllarla kaplıdır. Erkeklerde her zaman bir çift boynuz bulunurken, dişilerde bazen bulunur. Boynuzlar üzerindeki boğumlar yaş hesaplanmasında kullanılır. Vücutlarında ekstra kıl oluşumları görülür. Gebelik süreleri ortalama beş aydır. Koyunların ömrü on ila on iki yıl arasında değişiklik gösterebilir. Geviş getirenler ailesinin tür olarak en zengin familyasıdır. Sığır. Memeli hayvanların çift oynaklar takımının boynuzlugiller familyasının sığırlar alt familyasından evcil büyükbaş hayvan. Çoğunlukla evcil olan kaba ve hantal yapılı, kuyrukları püsküllü, boynuzlu büyükbaş hayvanlardır. Mideleri dört gözlüdür ve geviş getirirler. Üst çenelerinde kesici dişleri bulunmaz. Otları alt çenelerinin dişleriyle keserler. Sığırın doğumundan altı aylığa kadar olan erkek ve dişi yavrularına buzağı, altı aylıktan bir yıllığa kadar olan erkek ve dişi yavrularına dana, altı aylıktan gebelik dönemine kadar dişilerine düve, altı aylıktan babalık dönemine kadar erkeklerine tosun, damızlık erkeğine boğa, yavrulayan dişiye inek, enelmiş erkeğe öküz denir.
Boynuzları daimidir. Kırıldığında bir daha çıkmaz. Sığırların eti ve sütü insan için besin kaynağı olduğu gibi derisinden de kösele yapılır. Boynuz ve kemikleri sanayide, gübresi tarlalarda kullanılır. Keçi. Boynuzlugiller familyasının sığırlar alt familyasından Capra cinsini oluşturan memelilere verilen ad. Sarp yamaçları rahat tırmanır, patika ve uçurumlar kenarında dolaşmaktan çekinmezler. Bundan dolayı zor geçitlere keçi yolu denir. Evcil olanları sütü, derisi ve tiftiği için beslenir. Elde edilen kürklerine post adı verilir. Taze filiz ve yaprakları yemeyi severler. Yaşlı bir erkeğin önderliğinde sürü halinde gezerler. Yavrusuna oğlak, erkeğine teke, bir yaşındaki erkek ve dişisine çebiç denir. Genelde keçilerin derileri eldiven, çanta ve ayakkabı yapımında, kılları ve yapağları ise dokumacılıkta kullanılır. Keçilerin gebelik süreleri ortalama yirmi üç hafta kadardır. Genellikle bir veya iki yavru doğururlar. Bu yavrular birkaç saat içerisinde annelerini takip etmeye başlarlar. Ortalama ömürleri on iki veya on beş yıl arasında değişiklik gösterebilir. Kuşlar. Sıcakkanlı hayvanlardır. Vücut sıcaklıkları sabit olup çevre koşullarına bağlı olarak değişiklik göstermez. Kalpleri dört bölümden oluşur. Kirli kan ile temiz kan karışmaz. Vücutlarının tümü diğer hiçbir hayvan grubunda görülmeyen tüylerle kaplıdır. Ön üyeleri kanatlara dönüşmüştür. Akciğer solunumu yaparlar. Akciğerlerine bağlı hava keseleri vardır. Bu hava keseleri sayesinde oksijeni verimli kullanırlar. Kemiklerin içi boştur. Ağızlarında keratinden yapılmış gagaları vardır. Gagalarında diş yoktur. Boşaltım atıkları ürik asittir. Kuşlarda iç döllenme, dış gelişim görülür. Döllendikten sonra sert kabuklu yumurta bırakırlar ve kuluçkaya yatarlar. Embriyo, yumurta kabuğu ve amniyon zarıyla çevrilidir. Göğüs ile karın boşluğunu ayıran zar yapılı diyaframa sahiptirler. Sindirim sistemleri ağız ile başlayıp kloak ile sonlanır. Kloak, sindirim, boşaltım ve üreme sistemlerinin son ürünlerinin dışarı bırakıldığı ortak tek açıklıktır. Kuşlar uçabilen kuşlar ve uçamayan kuşlar olmak üzere ikiye ayrılırlar.
Kuğu, ördekgiller familyasına ait çok iri ve genellikle beyaz, nadiren de renkli olan su kuş türlerinin ortak adı. Boynunu S biçimine sokarak ya da gagasını aşağı doğru eğip boynunu dik tutarak yüzer. Kuyruğu sivri uçlu ve çoğu kez yukarı doğru kalkıktır. Başını ileriye doğru iyice uzatarak uçar ve uçarken hafif kaviste tuttuğu kanatlarından derin, müzikal ve ritmik bir ses yükselir. Erkek ve dişi kuğu aynı görünümdedir. Havalar soğuduğunda uçarak göç eden kuğular çok yüksekten ve çapraz bir at biçiminde dizilerek uçarlar. Bu esnada karşılaştıkları kuvvetli rüzgar akımlarını delmek için V şeklinde yol alırlar. Bu akıllıca formül çok daha hızlı uçmalarını ve yolculuk süresinde yorulmadan ilerlemelerini temin eder. Güvercinler orta büyüklükte, küçük başlı, kısa boyunlu ve kısa bacaklı kuşlardır. Gagaları kısa, zayıf yapılı, ucu hafifçe aşağı kıvrıktır. Kanatları orta uzunluktadır. Oldukça hızlı uçarlar. Ayakları iyi gelişmiştir ve arka parmakları yere değer. Kutuplar haricinde her yerde bulunan kuşlardır. Fakat genellikle ağaçlarda ve kayalık yerlerde bulunurlar. Meyveler, taneli veya çekirdekli tohumlarla beslenirler. Genelde iki tane yumurta bırakırlar. Erkek ve dişi kuluçkaya birlikte yatarlar, yavruları birlikte büyütürler. Yavrular yumurtadan gözleri kapalı ve çıplak bir biçimde çıkar. Sınıflandırılmaları karmaşıktır. Ayrıca güvercinlerde kafatası ile beyin arasında bulunan ferromanyetik bazı tanecikler, yerin manyetik alanına karşı duyarlı birimler haline gelmişlerdir. Güvercinler bu sistem sayesinde yerin manyetik alanındaki değişimleri hissedebilmektedir. Bu sistem güvercinlerin çok uzaklardan uçurulduklarında bile yönlerini kolaylıkla bulabilmelerine yardımcı olmaktadır. Omurilik, omurga kanalının son ucuna kadar uzanır. Omurilikten ayrılan sinir sistemi bütün organlara ve kaslara kadar dağılır. Martı. Martıgiller familyasını oluşturan deniz kuşlarının ortak adı. Martılar büyük kuşlardır. Genellikle gri veya beyaz renkte, çoğunlukla başlarında siyah işaretler bulundurur. Uzunca bir gagası ve perdeli ayakları vardır. İri, hantal gövdeli kuşlardır. Boyları yirmi santimetre ile seksen santimetre arasında değişkenlik gösterebilir. Kanat desenlerinin yanı sıra bacak ve gaga renklerine bakılarak tür ayrımı yapılabilir.
Besinlerini çoğunlukla yumuşakçalar, yengeçler ve küçük balıklar oluşturur. Ama hemen hemen her şeyi yerler. Büyük türlerde yavrular dört yılda bir yetişkin kuş olurken bu süre küçük martılarda iki yıl kadardır. Martıların birçoğu insanların yaşadığı yerlerde ortak bir yaşam içerisindedir. Kumsal ve liman çevrelerinde çok görülür ve dikkat çekerler. Martılar bütün faaliyetlerinde toplumcudur. Hep birlikte avlanır, dinlenir, leş arar ve kavga ederler. Çoğu birlikte yuva yapmayı tercih eder.